Rüyada mağara görmek ne anlama gelir? Rüyada mağara görmek genellikle bilinmeyene yolculuk, gizli potansiyel, içsel keşif veya geçmişle yüzleşme gibi temaları ele alan gizemli bir semboldür. Kişinin iç dünyasına, bilinçaltına ve yaşam yolculuğundaki keşiflerine dair önemli mesajlar taşıyabilir. Kişinin bilinçaltına yolculuk yapma, gizli duygularını ve düşüncelerini keşfetme veya kendisiyle yüzleşme ihtiyacını temsil edebilir. Bu rüya, kişinin kendini daha iyi anlama, güçlü ve zayıf yönlerini keşfetme ve içsel çatışmaları çözme yolunda ilerlediğini gösterebilir. Mağaranın içindeki atmosfer, ışık ve nesneler de rüyanın yorumlanmasında önemli ipuçları sağlayabilir. Örneğin karanlık ve dar bir mağara, kişinin korkularını veya belirsizliklerini yansıtabilirken, aydınlık ve geniş bir mağara, kişinin içsel huzura ve özgürlüğe ulaşma yolunda ilerlediğini ifade edebilir. Kişinin manevi yolculuğunu, inancını veya ilahi rehberlik arayışını temsil edebilir. Bu rüya, kişinin kendini Tanrı'ya adama, ibadet ve dua yoluyla maneviyatını derinleştirme veya dini öğretilerden ilham alma ihtiyacını gösterebilir. Rüyanızı yorumlarken mağaranın büyüklüğüne, şekline, içindeki atmosfere, hissettiklerinize ve rüyanın diğer detaylarına dikkat etmek önemlidir. Yeni içerikler için bildirimleri açmayı, beğenmeyi ve takip etmeyi unutmayın.